Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deyiz. PUBG Mobile'de yanımızda kimsecikler yok. Hemen gidiyoruz. Girdik. Harita biraz sonradan iniyor. Neyse arkadaşlar. Kesik kesik açıyorum bazenleri. Arkadaşlar bu Sara UC'li galiba. Değil mi? Aynen UC'li galiba. Saçmaladım galiba biraz. Bugün şöyle sakin yerlere atlayacağım. Win almaya çalışacağım. Yoksa win alırsam daha iyi olur benim için. Rosa Farm'a gideyim ya da. Rosa Farm'a gidebilirim. Hatta ben gene memleketime atlayayım. Oo, burada kaç kilometre lan? 959 metremiş lan. Ah şu maç saniyesi var ya. Oo böyle 100 ta 200'den başlasaydım atlarım galiba oradan. Ben oraya doğru yol aldım arkadaşlar. Biraz sonra ben çıkacağım. Bir de P221 atacağım. Arkadaşlar gelebilir. Arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. Özür dilerim. Balkonda oturuyorum ya, arkadan ses geliyor. Ben yapmıyorum arkadaşlar. Bu sandıktan bir M24 vermem yok mu ya? Bir M24 ver ya. Buradan vermez oldu ya. Bayağıdır güncellemeden sonra. Ya bak geldiğinden beri vermiyor valla, şansım mı artık, şans mı anlamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. M24 yok. Hemen atladık. Güzel. Dur alamadım mı? Bunu aldık. Bunu aldık. Hemen atladık. Atladık. Direkt yapıyor mi? Lan keşke direkt atlasaymışsın yukarıdan. Oo, üçleniyorum. Bir tane yelek kaldı arkadaşlar üçlememiz. Sadece bir yelek kaldı. Bunu alırsam çok güzel olacak. Çık çık çık, canımızı gitmesin. AKM. Oo, üçlendik lan. İnanamıyorum. Buradan üçlü çıktım. İnanılmaz. Üçlenmiş bir şekilde çıktım. Bir de M24 verirsen mükemmel olur arkadaşlar. Bana ne M24 vermesi ya? M24'ü bırak. Kar 98 vermiyor bana ya.
Bir arayalım bakalım şuraları falan. Güzel. 762 lazım. O artık sorun değil. Aha güzel, şunu hemen fulle. Fulle. Aha. Şunu al. İleride sıkıldı, hemen olaya bir gideyim bakalım bir. 762 çok iyi. 100 o zaman 303 tane oldu. 762'miz çok iyi oldu. 2 kullanıyorum artık. 2 tane şey 762 kullanmak istiyorum. Hem mermi çok alıyorsun. Hem mermisini çok alıyorsun. Hem de 762 biraz, ay 762 baya baya güçlü. Bu adam Pomer Plant'ta AKM ile sıkıyor. Susturuculu AKM ile. İyi sıkıyor hem de. Bunu almamız gerek. Aha gördüm arkadaşlar. Adamı gördünüz mü siz de? Ay yani çatının üstüne çıkıyor dedim. Çatının üstüne çıktı zannettim ya. Ben şu mavi çatının üstüne çıktı zannettim.
Düşman görüldü.
Zannettim ama çıkmamış. Ben yanlış anlamışsın. Bunu mutlaka almam gerek benim. Ha diğer arkadaşa geliyor. Diğer arkadaşa geliyor. Diğer arkadaşa geliyor. Geliyor. Abi çok zorluyorlar ya. Oo. Arkadaşlar ne yapacağız? Kaç. Tam yerim çok güzel. Olamazlar. Adamını salıyorlar. İçeri girmesinler. Şarj. Anne şarj kablomu getirsin abi benim. Ya arkadaşlar 2 dakika kesmiştim. Durdurdum yani. Bayağı uzaklaşmış. Bot gibi falan yaptım ya, biraz bota benzetmedim bilerek.
Adama geldi bu arada. İşte kardeş tek başına kalmayacaktım bunları.
Benim telefonu sen mi aldın şimdi ya?
At at.
Patates ekmeği. Sen yemeyeceksin değil mi?
Gelsin bakalım. Adam alır mıyım? Kanka kuzgun adam aldım yemin ediyorum.
Mustafa akşam kapatın görmedin değil mi?
Yok. Görmedim. Arkadaşlar. Çok iyi aldım var ya. Bir basayım. Setini alacağım onu. Bomba falan lazım ya. Varsa bunda. Aynen. Ama buna set yok muydu? Nasıl buna set yok muydu? Bana mı öyle geldi? Buna set vardı. Oyunda alınmıyor mu acaba lan kıyafetler? Çünkü vardı abi set. Kanlı kuzgun seti vardı. Bomba yokmuş ama sis varmış. Bunun arkadaşları nerede acaba? Bunlar bana 3 kişi gelmişti dedi demin. Ben alana gitmem gerek yoksa alanı düşürürüm arkadaşlar. Arkadan öldürürlerse berbat olur. Neyse artık artı yerim aynen. İlk onun içine girmişsin zaten. Hemen basak biz şuradan alana. Pomar falan 3 tane alan. Hemen gidelim. Bir winimiz gelirse çok iyi olur böyle tek kişi. 6 kişi kaldı zaten. 6'dan 10'un ikisi var ya 6 kişiden. Arkadaşlar işte bak. Buradan böyle atlarken ben onu burada zannettim. Sıktım zaten adam. Adam. Ben şeye çıkacak zannettim. Şu mavi çatıya. Mavi çatıya çıksaydı rahat olurdım yani. Kanlı kuzgundu adam. Ben şuna benim arkalama şansları var onların. Adamlar şu yandan da gitmiş olabilir alana. Abi winimiz gerek ya. Bir win gerek ya. Alan nereye verdi to? Alan çok büyük bu 6 kişiye. Ay 5 kişiye aynen. Çok acayip büyük.
Sıktı biri. Nereden sıktı bilmiyorum. Koşturma önlemi arkadaşlar. Önlemi. Adamlar şu an sisi gördü. Adamlar sisi gördü. Şu an içine giderim ben alana. Ama arkadaşlar alana gidiyorlar. Ben de gideceğim hemen. Onlar beni alanda karşılar. Otomatik eşliğimi kapatmamıştım. Normalde mi kapatmışım? Ben kapatmamıştım. Demek ki kapalıymış. Arkadaşlar alana gidip evleri mükemmel vuracağım. O adamı almak için. Oo, 6x mi? Oo, onun duasını okumaya başlasınlar. Onun duasını okumaya başlasınlar arkadaşlar bence. Evet, şimdi bunu 3'e bir çek bakalım sen. Ya iki kişiler bir de. Ha, bak çakallara bak sen. Yaptır yap. Bunlar beni zorladı. Bunlar beni acayip zorluyor. Ya nasıl? Adam çok iyi oynuyormuş. Çık indirdi direkt. Neyse arkadaşlar üçüncü olduk. Arkadaşlar Mid sen de ölmüş ya. 5 kill varmış lan burada. Bunun da 3 kill'i. Şunun, bunun da bu da bunlara uzakmış lan. Alsaymışsın alırmışsın onu beklemiş. Neyse arkadaşlar sağlık olsun diye. Artı 9. Neyse çok vermiyor. Abi bir çok vermiyor zaten. Tamam. O tane de bunu zar zor aldım. Bye bye arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye. Bye. Bye.